Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Şubat günlerden cumartesi sevgili dostlarım. Şöyle piyasalara bir baktığımızda yeşil bir piyasa olduğunu görüyoruz. Günlük olarak baktığımızda iyiyiz. Bitcoin 0.44 artıda, Ethereum 0.24 artıda, Ripple'da bir atak var %7.90 artıda görünüyor. Haftalık olarak baktığımızda da Bitcoin'de 1.26'lık güzel bir hafta geçiriyoruz. Ethereum'da %3, Ripple'da %15, Solana'da %2 ve BNB tarafında %13.60'lık bir yükseliş var bu hafta özelinde. Evet canlar, 2 gün boyunca video çekmedik. 2 gün burada yoktuk arkadaşlar. 2 gün boyunca neler olmuş, neler bitmiş şöyle bir taradığımızda bana bu arada gelen en çok soruları da bir taraftan da cevap vereyim. RSI çok soruluyor arkadaşlar bugünlerde. Bir analizci RSI haftalıkta RSI analizi yapmış ve bu haftalıktaki RSI'ye göre Bitcoin'de 134 bin dolarların gelmesi mümkün diye bir açıklama yapılmış. Bu şekilde bir yorum yapılmış arkadaşlar. Yabancı biri yapmış bunu ama sosyal medyada bayağı bir gündem oldu. 134 bin Bitcoin'de geliyor mu şeklinde. Ben de hemen sizler için o grafiğe bir bakalım istiyorum. Hep beraber bakalım, beraber görelim. Şimdi haftalıkta RSI sevgili dostlar. Kırılımı gelirse. Haftalık olarak açtık şu an RSI'yi. Burası birinci tepeydi. Yanlış şeyi tıklamışız. Burası birinci tepemizdi. Burası ikinci tepeydi ve şuradan tepede RSI'de bir kırılım geldikten sonra Bitcoin tarafında sevgili dostlar güzel bir yükseliş görüyoruz tepeye kadar. Baktığımızda bu yükselişe sevgili dostlarım %117'lik bir yükselişe tekabül ediyor bu kırılım sonrası. Ardından arkadaşlar şöyle baktığımızda gene işte birinci tepe, ikinci tepeler, şu tepenin üzerine attığında kıymetli dostlarım RSI'da, yani şurada gene güzelce bir yükseliş geliyor. Nasıl bir yükseliş geliyor? %180'lik bir yükseliş geliyor arkadaşlar. Ardından baktığımızda RSI'da haftalıkta gene bir kırılım geldiğinde gene çok güzel bir yükseliş geliyor ve buradan şöyle baktığımızda %80'lik bir yükseliş geliyor. Bunu hesaplamışlar. Bunu bir öncekini bir sonrakine bölmüşler. Bir sonrakinden bir sonrakine çarpmışlar. Ve ortaya çıkan sonuç şurada da haftalıkta RSI'da bir kırılım gelirse, bakınız şuradan bir kırılım gelirse diyorlar ki 134 bin dolarlara Bitcoin gider mi?
Gider. Ama arkadaşlar dediğim gibi gelirse haftalıkta şurada kırılım bekliyorduk daha önce, kırılım gelmedi. Şurada bir kırılım bekliyorduk, kırılım gelmedi. Burada bekliyorduk, kırılım gelmedi. Burada geldi. Burada bir kırılım bekliyorduk, gelmedi. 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 Kırılım gelmeden uçacak, kaçacak, gidecek diyemiyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Yağmur yağarsa yollar ıslanır. Ama yollar ıslaksa o yağmur yağmış anlamına gelmez. RSI kırılırsa Bitcoin 134 binlere gidebilir arkadaşlar. Kırılım gelirse. Dolayısıyla hani olmayan bir şey hakkında bana çok çok böyle aşırı sorular geldiği için bunu şimdi sizlerle paylaşmak istedim. Evet, haftalıkta RSI kırılımı çok önemlidir. Evet, haftalıkta RSI kırılırsa biz uçar kaçar gideriz. Bitcoin özelinde konuşuyoruz. Altcoin'lerden bahsetmiyoruz. Bitcoin tarafı güzel bir yükseliş yaşar. Ama kırılım gelir ise henüz ortada bir kırılım yok. Başka arkadaşlar ne oldu biz yokken? Şöyle bir baktığımızda Bitcoin cüzdanlarının sayısı 5 ayın en düşük seviyesine gerileyerek 52.45 milyon doların altına düştü. Hangi kripto para cüzdanlarından bahsediliyor arkadaşlar? Hangi Bitcoin cüzdanlarından bahsediliyor burada? Küçük yatırımcılardan bahsediliyor. Önümüzdeki bu geçtiğimiz bu 2-3 gün içerisinde küçük yatırımcı tarafında acayip derecede yüklü yüklü büyük büyük satışlar gelmiş. Peki balina hareket, bir de ETF tarafına bakmışlar. ETF tarafında da Bitcoin ETF taraflarında da 494 milyon doların üzerinde bir çıkış gelmiş. Ve bu çıkış yapanların hesaplarını incelediğimizde gene küçük yatırımcılar olduğunu görüyoruz. Küçük yatırımcı kim bunlar? Sen, ben, o, biz, sen, onlar, bizler. Acayip derecede bu haftada mal satmışız. Bitcoin özelinde, altcoin özelinde felaket bir satış yapmışız. Öte taraftan balina hesaplarına baktığımız zamansa sadece bir günde balinalar düşüşleri fırsat bilerek 39.620 adet Bitcoin almışlar arkadaşlar. Bir anda. Piyasaya bir anda 3.79 milyar dolarlık bir para girmiş. Gelmişler Bitcoin'i almışlar. Fiyat niye yükselmedi o zaman diye baktığımızda satıcı var.
Satıcı var arkadaşlar. Millet satıyor. Küçük yatırımcı lanet olsun bu piyasaya girdiğime deyip malını satarken büyük yatırımcı bu hafta toplamış arkadaşlar. Ve geçmiş dönemlere baktığımızda hep küçük yatırımcı kaybetmiş, hep büyük yatırımcılar, balinaların kazanmış olduğunu düşünürsek sakın ola zinhar bugünlerde malınızı satmayın arkadaşlar. En azından ben satmıyorum. Sizi bilmem. İster satın ister satmayın. Ama birazcık şeyim varsa üzerinizde ben malı satmıyorum. Artık siz bilirsiniz, yatırım tavsiyesi değildir. Başka bu haftanın en büyük gündemlerinden bir tanesi, ben yokkenki olan gündemden bir tanesi de CZ ve köpeğiydi. Binance borsasının CEO'su CZ arkadaşlar. İşte bir köpek aldığı duyuruldu. Bir köpeği evlat edinildiği <laughs> görüldü. Onunla ilgilendi ve bunun şeyleri oldu. Hatta bizim Türk fenomenler bile gidip sordular. Köpeğinizin adı nedir? Köpeğinizin cinsi nedir şeklinde. Bir meme token yapalım şeklinde. Ya CZ size bunu yedirir mi arkadaşlar? Yani yapacaksa kendi yapar ama işte insanlar uyanık böyle. Hep bunun peşindeler. Sonradan birileri çıktı dedi ki CZ'nin köpeğinin ismi Cleo dedi. Cleo isminde bir gerçek ismi Cleo değil bu arada. Cleo diye dedi ve Cleo isminde bir token üretti. Milyonları aldı ve köpeğin adı Cleo deyince değil denildiğinde bitti gitti. Ama o çıkaran milyonları aldı. Hemen ardından birisi daha çıktı. Köpeğin ismi Brownie dedi arkadaşlar. Brownie kekler var ya. Brownie dedi. Başkası çıktı Perry dedi. Brownie'nin reklamını görenler, Brownie'nin reklam vermiş olduğu influencerlar dedi ki köpeğin adı Brownie ve token bu dedi. İnsanlar gitti Brownie token aldılar. İnsanlar gittiler Perry token aldılar. Ve ne Perry ne de Brownie olmadığı çıktı ortaya arkadaşlar. Köpeğin adının ve o paralarda çöp olduğu. Gene yüklü yüklü 1000 dolarlar, belki de milyon dolarlar yok oldu arkadaşlar. Gitti. Sonra CZ çıktı, dedi ki işte benim köpeğim budur. Benim köpeğim kurt köpeği cinsi bildiğimiz kurt köpeği. İsmi de Brokoli dedi arkadaşlar. İsminin brokoli olduğunu söyleyince gene bazı uyanıklar hemen brokoli token, brokoli CZ, brokoli Binance, brokoli işte BNB gibi bir sürü token çıkardılar. Gene bunlar ve bizim insanlarımız gene arkadaşlar Gittiler bu coinlere alım yaptılar. Hatta bir tanesi, brokolinin bir tanesi 900 milyon dolar gibi bir para da toplamayı başardı. 900 milyon dolar arkadaşlar. Dile kolay yani bu. Gerçekten böyle bir para yani nasıl toplayabilirsin? İşte böyle toplayabilirsin. Ardından CZ çıktı, dedi ki piyasadaki hiçbir brokoli token, hiçbir köpek temalı token, kurt köpeği temalı token hiçbiri bana ait değildir. Benim hiçbiriyle bir alakam yoktur. Bir meme token çıkarmadım ve çıkartmayı da düşünmüyorum deyince bu brokoliler de gitti. Paralar da gitti. Şimdi diyoruz ki hocam bu altcoin sezonu, altcoin rallisi niye gelmiyor diye. Niye gelmiyor arkadaşlar altcoin rallisi? Para burada çünkü. Paralar hiç oldu gitti yani. CZ'nin köpeği sevdasına millet gitti. Yani millet ne diyeyim bilemiyorum yani beni dolandır diye ortalıkta dolanıyor. Ah birisi çıksa da beni dolandırsa. Ah Jet Fadıl neredesin? Gel dolandır bizi. Ah işte köprü satıcıları neredesiniz? Gelin de dolandırın bizi diye böyle ağızları açık dolanıyorlar yani. Bir tanesi çıkıyor, uyanığın bir tanesi benim adıma, Ekokripto adına piyasadan para topluyor. Millet de veriyor ya. Ya diyor ki şu Ekokripto bizden para istese de versek. Biri 300 dolar veriyor, biri 100 dolar veriyor, biri 500 dolar veriyor. Hepsi para veriyor arkadaşlar. Sonra da bana diyorlar ki paramı aldın niye bana coin söylemiyorsun, niye yardım etmiyorsun diyorlar yani. Benim olaylardan haberim bile yok. Evimde oturuyorum, çay içiyorum yani. Ve her yayında söylüyorum arkadaşlar, paranızı kaptırmayın. Kimseye para vermeyin. Benim adıma para vermeyin diyorum. Benim adıma para kazanan dolandırıcı, sahtekar kimse küçük dolandırıcı. İşte bu CZ'yi yapan büyük dolandırıcı arkadaşlar. Benim adıma, Kripto Kemal adına veya Paradotor adına veya başka biri adına bir şeyler çıkartıp çıkartıp satıyorlar. Siz de veriyorsunuz. Ondan sonra da bu fenomenlerin işte Allah belasını versin. Bu fenomenlere şöyle yapsın, böyle yapsın. Fenomenlerin haberi bile yok yani. Evlerinde oturup çay içiyorlar. Hepsi değil hocam, yapan da var ya. Yapanı kastetmiyorum ben. Ben kendimden bahsediyorum. Böyle işlere kimseye para falan boşu boşuna vermeyin. Hep söylüyorum, paranıza sahip çıkın. Arkadaşlar, paranıza sahip çıkın. Hırsızın başını belaya sokmayın. Ondan sonra işte siz paranızı onlara kaptırdığınızda yok işte Peri token'mış, Cleo token'mış, Brownie token'mış, yok Ekokripto adına bilmem ne hesapmış, şuymuş buymuş diye paranızı kaptırıyorsunuz. O paralarla normalde kaptırmayıp gidip altcoin alsanız, gidip AVAX alsanız AVAX rallisi başlar.
Gidip Fantom alsanız Fantom rallisi başlar. Gidip o parayla Ethereum alsanız Ethereum rallisi başlar. Eskiden para önce Bitcoin'e girerdi. Sene 1950'lerden beri hep böyle olmuştur. Para önce Bitcoin'e girer. Bitcoin'de bir rally yaşanır, güzel bir yükseliş olur ve o Bitcoin'deki para artık belli bir doygunluğa ulaşınca biz de anlarız. Yatırımcılar anlar. Aa, Bitcoin tamam doydu. Şimdi para Ethereum'a girecek deriz. Biz de alttan bu sefer Ethereum'larımızı alırız. Bitcoin'leri satıp Ethereum'da güzel bir rally yaşanır. Ethereum güzel bir yükseliş olur. Ethereum belli bir oygunluğa ulaştığında da altcoin rallisi başlardı. Şimdi ne oldu? Ethereum rallisi bir türlü başlayamıyor. Bitcoin rallisi oldu eyvallah. 16.500'den 20.000'lerden Bitcoin 110.000'lere gitti eyvallah. Şimdi sıra Ethereum rallisinde. Bekle bekle bekle, Ethereum rallisi yok. Ethereum rallisi nerede? Ethereum girecek paralar nerede? İşte Solana ağında çıkan bu Pop Fund mıdır nedir? İşte başımıza bela etti bunu Solana. Peşinden gitti Trump orada token çıkardı. Peşinden gitti Melania orada token çıkardı. Şimdi Arjantin başkanı da token çıkarıyormuş. Abidik gubidik ne olduğunu bilmediğimiz tokenlar çıkıyor. İşte bu CZ'nin köpeği tokenları çıkıyor. Paralar buralara gidiliyor, batıyor arkadaşlar. Normalde bu paraların Ethereum'a girmesi gerekiyordu. Bu para Ethereum'a girecekti. Ethereum belli bir doygunluğa ulaşacaktı ve altcoin rallisi peşinden başlayacaktı. Uyanıklar, bazı uyanıklar kripto paraya hizmet ettiğini sanan, söyleyen uyanıklar sizleri dolandırıyor, vatandaşı dolandırıyor, vatandaşın parasını alıyor ve vatandaş bu parayla projesi olan, gerçekten iyi olan tokenları alamıyor. Alamadığı için de altcoin rallisi bir türlü başlayamıyor arkadaşlar. Paralar küçük paralar değil, büyük paralar. Bak 900 milyon dolar Brokoli isminde saçma sapan bir tokenla yok oldu yani. Token yok arkadaşlar şu an. Bitti yani. CZ ben çıkarmadım deyince bitti. Sadece Brokoli'de 900 milyon. Clio'daki paralar ne olacak? Brownie'deki paralar, Peri'deki paralar ne olacak? Gidip CZ'yi dövelim mi? Yahu CZ'nin ne kabahati var? Adam köpek almış yani. Ah ben de kedi aldım mesela. Bir arkadaşımız gitti kuş aldı mesela. Bir arkadaşımız gitti işte yılan aldı, tarantula aldı mesela. Normal insani davranışlar bunlar. CZ'den her insan gibi gitti köpek aldı ama biz açgözlüyüz ne yazık ki. CZ'nin köpeği adına gidelim bir token çıkaralım, voleyi vuralım ya da çıkarılmış bir dolandırıcı çıkarmışsa Gidip o token'ı alalım. 10x, 20x, 100x, 1000x olsun. İşte ben büyük parayla girmedim. Ben 10 dolarlık aldım. Büyük parayla girmedim. Ben 100 dolarlık aldım. Bu token'dan diyen tipler de var bir de. Hani 10 dolar, 100 dolar da senin gibi 1000 kişi varsa o para büyük para oluyor. Ve hep beraber batılıyor. Altcoin rallisi gelemiyor. Konuyu değiştirelim. Hikayesi olan coinlere para yatırın. Hikayesi olmayanlara para yatırmayın diyoruz bugüne kadar. Bu hafta hikaye Doge'de bir hikaye var. Bu hafta hikaye Ripple'da bir hikaye var arkadaşlar. Geçen hafta Litecoin'de hikayeleri vardı ve Litecoin yükseldi. Hala da yükseliyor. Hala da yükselmesini bekliyoruz Litecoin'in. Doge ve XRP'de de Ripple'da da bu haftaki haber SEC ETF başvurularını onayladı. Başvuruyu onayladı. ETF çıkacağını değil. Aldı, şu an görüşüyor. Bu Doge, meme tokenların atası, kralı, padişahı Doge. Arkasında Elon Musk var. Elon Musk da şu an Trump'ın sağ kolu. Buna acaba ETF çıkarsak mı, çıkarmasak mı diye masada ciddi ciddi allı felli adamlar tartışacaklar. Ripple'ın şeyini çıkarsak mı diye, ETF'ini çıkarsak mı diye Ethereum'u çıkardık. Bu Ripple'ın da XRP'nin de Ethereum'dan pek bir farkı yok. Çok farkı var ama normalde kağıt üzerine baktığımızda yok. Ripple'ın da acaba ETF'ini çıkarsak mı, bunu onaylasak mı? Arkasında bu işi karşılayabilecek bir güç var mı? Grayscale ne kadar güvenebileceğimiz bir firma? Çünkü Grayscale başvurdu ya bunlar adına. Grayscale'a ne kadar güvenebiliriz? Grayscale daha önce Bitcoin ETF'i çıkardı. Ne kadar başarılı oldu? Ethereum ETF'i çıkardı. Ne kadar başarılı oldu diye şimdi bunu tartışacaklar. Ve Mayıs ayında ilk toplantıları ETF konusundaki ilk toplantılarında açıklama yapacaklar. Onay veriyoruz ya da bir sonraki toplantıya erteliyoruz biz bu başvuruyu diye. 8 ay sonraya kadar erteleme ihtimali var. 8 ayın içerisinde bir cevap verecek. Evet, onaylıyoruz ya da onaylamıyoruz şeklinde. Elimizde Litecoin tutuyoruz. Elimizde Ripple XRP tutuyoruz. Elimizde Doge tutuyoruz bu süre içerisinde. Bu süre içerisinde her böyle ETF ile alakalı olumlu bir haberde Doge'de, Ripple'da ve Litecoin'de bir yükseliş, güzel bir yükseliş bekliyoruz. Olumsuz haberlerde de düşüşler bekliyoruz. Ama ve lakin biliyoruz ki Trump başta olduğu müddetçe, Elon Musk onun yanında olduğu müddetçe olumlu haberler olumsuz haberlerden daha fazla gelecektir. Dolayısıyla bu coinlerdeki yükseliş bu coinlerdeki düşüşten daha fazla olması beklenir. Bu coinlerden kar elde etmeyi bekliyoruz. Hazır Trump gelmişken konuyu bir de Trump tarafına çevirelim. Trump Fed'e baskı yapıyor arkadaşlar.
O faizler inecek diyor. O faizler çok yüksek. Ben bir iş adamıyım arkadaşlar. Bu işleri iyi bilirim. Faizle kredi çekmeyi, borç almayı, borç vermeyi. Benim hayatım faizlerle iş yapmayla geçti. Faiz işini ben çok iyi bilirim. Hatta o Fed başkanı bu işlere karar veren adamdan da daha iyi bilirim deyip Powell'a dikkat çekmişti vakti zamanında. Şimdi Fed'den arkadaşlar Trump tekrar yeniledi bunu. Faizler inmeli dedi. Fed'den de bir karşı cevap geldi. Dedi ki arkadaşlar, ey Trump, ey Trump, gümrüklerdeki vergileri arttırmaktan bahsediyorsun. Gümrüklerden, Avrupa Birliği'nden gelen, atıyorum Meksika'dan gelen, Çin'den gelen, oradan buradan gelecek olan mallara vergi koymaktan bahsediyorsun. Bu mallara vergi koyarsan enflasyon yükselir. Enflasyon yükselirken biz faiz indirimi yaparsak, yani senin dediğini yaparsak, bir taraftan vergi artacak, bir taraftan faiz inecekse bu intihar olur diyor arkadaşlar. Böyle bir şey yapamayız. Biz böyle bir şeyin altına imza atamayız diyor arkadaşlar. Bunu böyle söyleyince Trump ne yapıyor? Trump da işte Meksika ile anlaştık diyor. Bir ay erteleyeceğiz gümrük vergi olaylarını. Kanada ile anlaştık. İşte vergi indirimi yapmayacağız diyor. Avrupa ile anlaştık gibi gibi şeyler yapıyor. Bu sefer de Amerika'daki gazeteler şöyle bir başlık atıyor arkadaşlar. Türklerin de dediği gibi havlayan köpek ısırmaz. Bu köpek hep havlıyor ama ısırmıyor diyor. Trump hep havlıyor diyorlar. Kendi başkanlarına açık açık havlıyor diyor. Kendi başkanlarına açık açık köpek diyorlar yani. Bu da çok enteresan yani. Demokrasinin de bu kadarı biraz fazla gibi geliyor bana. Köpek diyor havlıyor. Gidiyor Meksika'ya havlıyor. Gidiyor Kanada'ya havlıyor. Çin'e havlıyor. Avrupa'ya havlıyor. Ama ısırmıyor diyor. Böyle bir Trump'ın karizması çiziliyor arkadaşlar. Trump'ın üstüne gidiyorlar. Bakalım Trump ne yapacak? Masaya yumruğunu vuracak mı? Nasıl olacak bu iş? Bilemiyorum. Bana çok böyle enteresan geldi. Şimdi daldan dala da atlamış olduk Trump konusunda. Adamlar baya baya köpek dediler yani. Havlayan köpek ısırmaz dediler. Bu nasıl köpek? Havlayıp havlayıp duruyor ama hiç ısırmıyor dediler. Böyle bir acayip yani, sanki ısırması mı lazım yani? O da böyle bir enteresan bir bilgi olsun. FED faiz indirimi bu gümrüklerdeki vergi olayları netleşene kadar yapmayacağını açık net bir şekilde ifade etmiş oldu.
Şöyle piyasayla devam edelim. Nereden bakalım? Altcoin'lere bakalım arkadaşlar. Total 2'de diyorduk ki altcoin'lerde bir kanalımız var. Bu kanalın alt bandına geldiğinde bu böyle biraz buralar toplama bölgesi, ardından yükseliş bekliyoruz demiş idik. Nitekim de buraya geldiğinde buralardan alınır. 1 trilyon 150 milyar doların üzerinde kaldığı müddetçe altcoin'lere giriş yapabilirsiniz. Mini bir altcoin rallisi vardır dedik. Bayağıdır da diyoruz. Geçen haftadan beri söylüyoruz. Hatta bu haftaki yükselişe hazır mısınız da dedik. Altcoin'lerde bir yükseliş var. Bitcoin'i çıkardıktan sonra günlük bu. Her mum bir gün arkadaşlar ve şu an buradayız. Biz size dediğimizde alabilirsiniz dediğimizde işte buralardan alabilirsiniz dedik. Ve şu an buradayız. Allah bereket versin. Güzel bir kar oranına ulaştık. Total 2'de. Total 3'te ne dedik arkadaşlar? Total 3'te dibimiz var dedik. Üçlü bir dip var dedik. Birinci dip dedik arkadaşlar. Buradan güzel bir tepki almış. Burası ikinci dip. Buradan güzel bir tepki almış. Burası üçüncü dip dedik. Buradan itibaren yükseliş bekliyoruz dedik. Oo, yemediğimiz nane kalmadı. Bir sürü laf söz yedik arkadaşlar. Ama biz doğru bildiğimizi söyledik. Üçlü dip var burada dedik ve bir yükseliş hareketi var. Allah bereket versin. Altcoin'ler biz o günkü analizi yaptığımızdan beri yükseliş yaşıyorlar. Allah bereket versin. Others'a bakalım arkadaşlar. Bu da yine ilk 10 büyük 10 ilk en büyük 10 coin'i çıkardığımızda 10 altcoin'i çıkardığımızda küçük altcoin'lere geldiğimizde 200 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Hiçbir korkulacak endişe, panik yapacak bir şey yok dedik ve nitekim de yükseliş devam ediyor. Bizim öbür bu others grafiğimiz vardı. Şöyle hani buralardan alınır. Şuradan destekten güzel döndü. Alınır dediğimiz bir grafik vardı arkadaşlar. O tarafta da alakalı da herhangi bir problem şekil 1A'da görüldüğü üzere yok. Logaritmik grafiğimiz vardı. Onda vaziyet neydi? Logaritmayı nasıl yapıyorduk? Hop. Commander L miydi? Options L miydi? Vallahi hatırlayamadım şimdi. Şeyde. Olmuş ya. Biz büyütmediğimiz için göremedik. Burada da arkadaşlar şöyle bir altcoin rallisi muhabbeti vardı. Burada diyorduk ki buralar ayının sonu altcoin'lere geçiş dönemi.
Altcoin'lere geçiş dönemi. Şuralar ayının sonu, altcoin'lere geçiş dönemi. Ayı sonu altcoin'lere artık geçiş dönemi, yani boğaya geçiş dönemi başlaması gerekiyor arkadaşlar. Hani buralar şu anki bulunduğumuz bölge, hani yaşayıp yaşayabileceğimiz, görüp görebileceğimiz en kötü günler olarak tarihe geçiyor. Bugünlerde pes edip çıkmak yerine, pes edip kaçmak yerine çok doğru bir noktadan yukarıya doğru bir hareketin gelmesi, altcoin rallisinin başlaması gerektiğinden bahsetmiştik. Şu an için bu analiz tarafında da herhangi bir problem görülmüyor. Yavaş yavaş altcoin rallisine doğru ilerliyoruz. Altcoin rallisi başladı, uçacağız, kaçacağız diyebilmemiz için dominansın düşmesi gerekiyor. Dominans grafiğini açtım şu anda. Dominans grafiğimde de bizim böyle bir kanalımız vardı. Kanalımızın altı, kanalımızın üstü. Kanalımızın üstündeyiz demiştik geçen hafta. Bu artık kanalın altına doğru inmesi ve bu da bize mini bir rally yaşatması gerekiyor demiş idik. Bu mini rally'nin mega rally'ye dönüşmesi için, uçup kaçıp gidiyor artık güzel bir rally başladı diyebilmemiz için dominansın 58'lerin altında inmesi gerekiyor. Buraya kadar indiğinde bunun adı mini rally. Buradan yukarıya dönebilir, böyle devam edebilir. Bitcoin tek başına yükselecek, altlara para girmiyor deriz böyle bir ihtimalde. Olur da 58'lerin altına inerse buralardan itibaren mega rally, güçlü rally, büyük rally, kocaman rally, ultra rally başladı diyebiliriz. Bitcoin'e geldiğimizde sevgili dostlarım, Bitcoin tarafında stokastik RSI osilatörünü açıyoruz aşağıda. Stokastik RSI'da sevgili dostlar buradan al, buradan sat arkadaşlar. Buradan al, orta banttayız. Buradan sat. Var mı Bitcoin'de bir sorun? Görüldüğü üzere benceleyin yok. Tabii günlük grafikte. Daha kısaya baktığımızda, şöyle saatliğe baktığımızda ise görüldüğü üzere RSI sevgili dostlar, stokastik RSI şuradan itibaren bize böyle bir iniş vermiş. Şuradan şöyle bir dalga vermiş. Tıpkı şuradan dalga verdiği gibi ardından iniyor ve çıkıyor. Ardından şöyle biraz daha iniş ve çıkmasını bekleriz. Bugün özelinde, yarın özelinde Bitcoin'de bir düşüş bekliyoruz. Alttaki RSI'ye baktığımızda mini bir düşüş bekliyoruz. Ne kadarlık bir düşüş bekliyoruz? Şuralara bir düşüş bekliyoruz. Kaç burası? 96.800, 96.500, 96 küsürler yani. Şu an Bitcoin 97 küsürlerde ya.
96 küsürlere inmesini bekliyoruz. 96 küsürlere indikten sonra inmenin güzel bir long fırsatı olacağını, 96'lardan tekrar yukarıya gitmemizi bekliyoruz. Aşağıya doğru biraz geri çekilmeyi hem Bitcoin grafiği bize söylüyor hem de osilatör arkadaşlar, stokastik RSI osilatörü biraz daha gün içerisinde, bugün içerisinde kısa vadede geri çekilmemiz gerektiğini söylüyor. Evet, kısa vadede mini bir geri çekilme yaşama ihtimalimiz çok kuvvetli. Ama orta uzun vadede yönün yukarı olduğunu, güzel paralar kazanmaya böyle muktedir olduğumuzu, o tarafa doğru ilerlediğimizi görüyoruz. Sohbet ettik, yatırım tavsiyesi vermedik. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapın. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Ekokripto ile alakalı birisi sizden para istediğinde vermeyiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.